Asık suratların korkulu rüyası ayran geliyor.
Tez canlı ve heyecanlı, meraklı, farklı, kararsız ve zararsız ol. Dinamik, komik, karıştıran, araştıran, çok bilen, yanılan, karıştıran, araştıran, çok bilen, yanılan, ayran gönüllü o ne görürse ona olur hayran. Ayran gönüllü o ne görürse ona olur hayran.
Hmm, ne güzel ayranmış. Ah, merhaba arkadaşlar. Sonunda yapmak istediğim şeyi buldum. Ben bir izci olacağım.
Yollar uzun, dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, sen çığ ateş önünde her ne olsa da, izci gülerek yürür.
Ormanda sessizce yürümeyi, görünmeden hayvanları izlemeyi, kuşların ötüşlerini taklit ederek onları çağırmayı öğreneceğim. Ve bütün bunlar çok eğlenceli olmalı.
Haydi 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 izci, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen.
Şehirde yolumu nasıl bulacağımı biliyorum. Birine sorarım. Ama arazide her adım başı yol. Soracak birilerini bulmak imkansız. Zaten izci daima başının çaresine bakar. İzcilik doğada konfor halinde yaşamanın öğretildiği bir eğitim sistemidir. Şimdi İzcilik çalışmaları ilk kez İngiltere'de başlamıştır. İzcilik düşüncesini ortaya atan kişi Gilwell Lord'u Baden-Powell'dır. İzcilik bin dokuz yüz yedi yılında İngiltere'de kurulmasından çok kısa bir süre sonra Türkiye'de de çalışmalarına başlamıştır. İlk çalışmaların bin dokuz yüz on yılında olduğunu ileri süren kaynaklar varsa da resmi olarak bin dokuz yüz on iki yılı kabul edilmektedir. Edirne Öğretmen Okulu ve Galatasaray Lisesi Türkiye'de izcilik çalışmalarının ilk başlatıldığı birimler olmuştur. İzcilik çalışmalarına o zamanlar keşşaflık adı verilmekteydi. Şimdi ise izcilik ülkemizde çok yaygın halde yapılmakta. İzcilik oldukça ciddi bir işe benziyor. Artık gerçek bir izciyle tanışmanın zamanı geldi.
Merhaba izci. Orada mısın? Ee, e, şey, yok. Ee, izci kardeş. Ee, bu da olmadı. Ee, yavru kurt. Ee, sen bize kendini tanıtsan daha iyi olacak.
Benim adım Fulya, soyadım Subaşı. Ben sekiz yaşındayım. G S D İlköğretim, İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Hı hı.
üçe geçtim.
Hı.
sekiz seneden beri izciyim. Yani sekiz yaşındayım. Yani kısacası doğduğumdan beri izciyim.
Vay, demek doğuştan izcisin. Hmm. Umarım ben izci olmak için çok geç kalmamışımdır. E, Fulya, kampta bir günün nasıl geçiyor?
İzci kampı çok güzel yani. Burada şimdi Ümraniye Ada İzci Kampı yapıyoruz.
Hı hı.
Bir sabah kahvaltımı yapıyorum.
Aferin.
Ee, havuza giriyorum.
Hı.
Sonra ok atıyorum. Tavşanlarıma bakıyorum. Ata biniyorum.
Çok iyi.
Bir sürü şey var. Bazen de kayık çekiyorum.
Ya.
Balık tutmuştuk dün. on on beş balık tutmuştuk dün.
Aferin.
Şurada. Bir balıklar var orada. Onları tutmuştuk.
Hay yaşa. Tam tekmil bir spor kulübü gibi desene. Peki sen en çok hangi alanda başarılısın?
Üç şey var. At, ok ve tırmanış.
Hmm.
Bunların hepsini de başarıyla yapıyorum.
Aferin.
Özellikle atı çok başarıyla yapıyorum. Atı dört nala kaldırabiliyorum.
Hay yaşa.
Sonra tırmanışta hızlı hızlı en yükseğe çıkabiliyorum. Oku atabiliyorum. Bir keresinde burada değil de başka bir alanda vardı ok.
Hı?
Kayık istasyonuna giderken.
Hı?
Orada bir kere tam bir sarıya vurmuştum. Orada salladım gittiği için. <laughs> Çok komik olmuş.
<laughs> Fulya, bakıyorum hayvanlarla aran çok iyi. Bu yakınlık kampta mı gelişti?
Hayvanları çok sevdiğim için böyle bir yakınlık var herhalde onlarla.
Hmm.
Zaten böyle eve bir evcil hayvan almak istemiştim ama babamlar hiç izin vermemişti.
Ya.
Yok tüyü ağzına kaçar. Şöyle olur böyle olur, tırmalar mırmalar. İşte öyle.
Ama kampta bir sürü hayvan var, öyle değil mi? Üstelik hepsiyle ilgilenmek serbest.
<laughs> Burada bir sürü hayvan gördüğüm için artık eve hayvan almak istemiyorum.
Hmm.
Çünkü burada köpek var. altı tane köpek. beş altı tane de at. on on beş tane tavşan.
O kadar çok mu?
Bir de şey var. iki tane de e, şey neydi onun adı ya? Muhabbet kuşu.
İzci bitki ve hayvanları sever ve korur.
Hey, burası harika bir yer. Hem spor yapıyorsun hem de bir çiftliğe yetecek kadar hayvanla birlikte olabiliyorsun. Temiz hava, bol güneş, bol bol aktivite. İnsanın iştahı açılır burada. E, izciler nasıl yemek yer?
Yemekler güzel.
Hmm.
Aşçılar var, onlar yapıyor yemekleri.
Oh, oh, oh.
Sonra her gün bir nöbetçi oba belirleniyor.
Hı?
Onun yarısı bulaşık yıkıyor, yarısı şey yapıyor, şeyleri siliyor, masaları. Ama onların görevi olduğu için bu da gelişimlerini sağlıyor.
Aferin. İyi.
Hani derler ya ev kadınları şunları yapmayacakmış. Ya onlar da büyüyünce böyle böyle işler yapabiliyorlar aynı zamanda. Onun faydası oluyor.
Aferin onlara. İzcilik yaşam için bir eğitimdir.
Her nereye gitsek, her nereye gitsek, bize sorarlar, bize sorarlar. Kimleriz biz? Kimleriz biz? Nereliyiz? Nereliyiz? Cevap verirsek,
Cevap verirsek,
İzciyiz biz deriz.
İzciyiz biz deriz.
Ben bir sürü şarkı biliyorum. İzci hakkında.
Aferin sana.
Düğümler biliyorum.
Hay yaşa.
Sonra arkadaşlarım var burada bir sürü.
Heh, işte sonunda en önemli konuya geldik. Kampta çok arkadaşın var mı? Burada arkadaşlıklar nasıldır?
E, güzel. Hani burada bir sürü arkadaşım var.
Hmm.
Desem buradaki herkes benim kardeşim gibi yani, ablalarım, abilerim.
Hay yaşa.
Onlar gibi. Ben de tek kardeş olduğum için sıkıntı çekmiyorum.
Güzel. Peki seni seyredenlere bir izci kampına katılmalarını tavsiye eder misin?
E, gelmeleri iyi oldu çünkü burada bir sürü arkadaş ediniyorlar.
Gelsinler değil mi? İzcilik çok amaçlı bir eğlencedir.
Haydi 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 izci. Haydi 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 izci. Haydi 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 izci. Şarkı söyle neşelen.
İzcilik yalnızca kampta iyi vakit geçirmek değil elbette. Bir izci iyi bir insan ve iyi bir vatandaş olmalıdır. İzciliğin kesin kuralları ve asla çiğnenmemesi gereken bazı değerleri var. Eğer aranızda benim gibi izci olmak isteyen varsa, yakınlarında bir yerde çalışabileceği bir izci ünitesi bulabilir. Hey, yeni arkadaşlarla yepyeni maceralara atılmaya hazır mısınız? Ben hazırım. Hadi gidip izci olalım.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Uçan balonumuzda bugün Şeyda Nur var. Şeyda Nur yedi yaşında ve küçük kardeşini çok seviyor. Hoş geldin Şeyda Nur. Neler yapmaktan hoşlanırsın Şeyda Nur?
Şey ben resim resim yapmayı ve oyun oynamayı seviyorum.
En çok sevdiğin kitap hangisi peki?
Şey yo-yo yo-yo ile yo-yo ile hayvanlar.
Nelerden bahsediyor bu kitapta?
Şey yo-yo ben deniz kenarında an, annesiyle de dışarı çıkmak istiyor. Tam gördüğünde hayvanları görüyor. Hayvanlar onu toplantıya çağırıyorlar. Konuşuyorlar. Sonra da toplantı bitiyor. Sonra top, toplantı bitiyor. Gerisini unuttum.
Çocuklar neden masalları çok severler?
Yani şey çünkü o çok heyecanlı. Çok heyecanlı ve çok çok dinlendirici. Sonra sonra da şey sonra da hikaye bittiğinde uyuyorlar.
Kim bunlar?
Şey o onlar hep gece yatarlar. Sonra hep televizyon izleyip derslerini çalışmayanlar. Sonra da erken kalkmayıp da anneleri onları uyandırmaya çalışması. E Benim Şeyma ablam var. O çok geç yatıyor. Yatıyor. Ben de onu uyandırmak için bir şeyler yapıyorum. Şeyma ablam da bana kızıyor.
Senin kardeşin var mı?
Var.
Komik bir çocuk mu?
Evet.
Nesi komik?
Şey anlatma cümlesi komik. Sonra, sonra da yüzü, yüzü komik. Yüz ifadesi komik.
Kavga ediyor musunuz kardeşinle?
Şey bir, bir şeyimi alıyor, bir faaliyetimin şeyini alıyor. Sonra, sonra da ben de sinirlenmeye başlıyorum. Kendimi tutamayınca kavga çıkıyor aramızda.
Ne diyorsun mesela?
Şey sonra kızgınca ver diyorum. O da ver gittikçe daha bağ, bağlama oluyor. Kibar deyince, kibar deyince de vermiyor.
Nasıl diyorsun kibarca?
Alabilir miyim? Öyle diyorum.
Yaramazlık yapıyor mu kardeşin?
Şey mes mesela su, şey biz evden çıkarken sütü döktü. Annem de sildi. Bir daha yapma dedi. O da tamam dedi.
Sen kardeşin olduğun için mutlu musun?
Evet. Çünkü en kü ele, evin en küçüğü olmadığım için.
En sevdiğin hayvan hangisi?
Tavşan, balık, tavşan ve balık.
Neler yapar tavşan ve balık?
Tavşan, tavşan zıplar böyle tüyleri yumuşacıktır, böyle severim. Balığı da seyre böyle yüzmesi için severim.
Peki kediler ve köpekler sence neden anlaşamazlar?
Çünkü uygun değiller. Köpek vahşi, kedi de kibar.
Fareler kedilerden neden korkar?
Çünkü fare kediden daha küçük ve daha sevimli olduğu için.
Teşekkür ederiz Şeyda Nur. Hoşça kal.
Balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Rory, bir tur daha. Rory yarış arabam. Rory o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Rory, arkandalar. Hadi bakalım. Rory yarış arabam. Rory o bir numaram.
Rory o bir numara.
Rory havalanıyor. Gümüşkapı yarış pistinde yine çok güzel bir gün yaşanıyordu. Marşa pistin kıyısında bir gün önceki şenlikten kalan atıkları temizliyor.
Ah, Hindistan cevizi kabukları, şeker paketleri, tam bir çöplük. Ah, artık bu balon gazına da ihtiyacımız yok. Nereye koysam acaba?
Baharın neşesiyle coşuyorum.
Ee...
Bugün neler olacak merak ediyorum.
Günaydın Bay Karbüratör.
Teşekkür ederim. Küçük şirin oyuncak ayımı beğendin mi? Bu ayıcığı dünkü şenlikte kanca oyununda kazandım ve ona Lucy adını verdim. Herkes nereye gitti Marşa?
Ah, bakın Rory geliyor. Ah.
Şu Rory beni gerçekten çok fazla kızdırıyor. Motorundan çok fazla duman çıkarıyor. Söyle tamirci Gürbüz'e bu konuda bir şeyler yapsın.
Ah, derhal Bay Karbüratör.
<laughs> Çok gıdıklanıyorum, yapma lütfen, gıdıklanıyorum dedim tamirci Chris, yapma.
Ha, o zaman sen de bu kadar çok hasarla ortalıkta gezme.
Tintop yalnızca benim dönüşümü taklit etmek istemişti.
Bu yüzden başı derde girdi ya. Her neyse şimdi düzeldin. Hazır buraya gelmişken somunlarına da bakayım. Aa, anahtarım nerede? Yine nereye gitti? Nerede bu?
Aa, merak etme tamirci Gürbüz, ben gayet iyiyim. Piste çıkmaya da hazırım. Hadi Turuncu, gidip biraz antrenman yapalım. Sen ve ben, ne dersin?
İkiniz de unutmayın, kim bozarsa...
O tamir eder.
Ah. Ee, tamirci Gürbüz, Bay Karbüratör Rory'nin kirli motoruyla ilgili bir şeyler yapmanı istiyor.
Aa, yo.
Egzozundan fazla duman çıkıyor.
Belki artık üzerinde çalıştığım çok özel araba yakıtımı deneme zamanı gelmiştir.
Kaykayıma füze motoru bağladım. Ha, bununla yarış pistinin bugüne kadar görmüş olduğu en hızlı sürücü olacağım. Merhaba çekici.
Merhaba.
Tam zamanında geldin çünkü şimdi yeni süper füze motorlu kaykayımla bir deneme sürüşü yapacağım. Ha, bütün sistemler hazır ve şimşek fırlar. Woohoo! Ay! Çekici, bırak beni. Gideyim.
Ha, dinle. Karşıdan karşıya geçerken her iki yöne de bakman gerekiyor.
Evet, tamam. Her iki yöne. Oh, sağ ol çekici. Ay, oh.
Yardım et tamirci. Doldur beni, yakıtım bitti. Ayrıca motorumun da temizlenmesi gerekiyor.
Motoruna biraz özen gösterip çamurlu su birikintilerinin içine girmekten kaçınsaydın bu kadar kirlenmezdin.
<laughs> Ama ben çamur birikintilerine girmeyi seviyorum.
Evet, sevdiğini biliyorum. Her neyse, motorunu temizlemenin bir yolunu buldum. Normal yakıt yerine deponu bununla dolduracağım işte.
E, ne? O, o çörekle mi?
Ha?
Aa, hayır, buradaki özel araba yakıtıyla. Depom bununla dolunca egzozundan duman çıkmayacak.
E, peki e, yine hızlı gidebilecek miyim?
Belki daha hızlı gidersin. Ayrıca daha sağlıklı olursun.
Evet, senin gibi. Çörek yiyerek sağlıklı olacağını mı sanıyorsun?
Ama çöreği çok seviyorum. Belki biraz fazla, bunu kabul ediyorum. Evet, tamam. Şimdi şu depoyu dolduralım. Ellerimde motor yağı var, çenemde makine yağı. Aletlerim yanımda, tamire hazırım.
Bir de ayara ihtiyacı olanın ben olduğumu iddia ediyorsun, öyle mi?
Çünkü ben tamirciyim, evet o tamirci. Çünkü ben tamirciyim, evet o tamirci. Anahtarım nerede bilmem, şapkamı giymek istemem.
Şu balon gazı dolu tüpü nereye koysam acaba?
Ama bir tekerleği üç saniyede değiştiririm.
Aa, şu tüpün yanına.
Çünkü ben tamirciyim.
Bay Karbüratör beş dakika sonra bir deneme sürüşü istiyor Rory.
Aa, ufaklık bekle biraz.
Egzozunu iyice temizlet.
Yaşasın! Yarış var! Acele et tamirci Gürbüz.
Aa, bu kadar heyecanlanma Rory. Önce şu parçaları temizleyelim. Hı hı. Ha, evet, şimdi yapmamız gereken tek şey seni özel araba yakıtımla doldurmak. Sonra fırlayabilirsin. Getirelim şunu, hadi bakalım.
Oh, Maxi. <laughs> Bak bu küçük Lucy. <laughs> Lucy. Bak bu da Maxi. Ee, söylesene, Rory nerede kaldı?
Tamirci Gürbüz onu yeni imal ettiği araba yakıtıyla dolduruyor Bay Karbüratör.
Heh, Rory'nin deposunda hangi yakıt olursa olsun beni asla geçemez.
Depom yakıtla dolu mu tamirci Gürbüz?
Ağzına kadar doldur Rory. Şimdi çık yarış pistine ve göster kendini.
<laughs> Evet, motor ateşleyelim.
<laughs> Başarılar Rory.
Hadi! Hadi, hadi!
Ha işte gidiyor. Çabuk kuleye çıkıp şu yarışı seyredelim. Sanırım... Aa, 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 olmaz, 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 olamaz, olamaz. Rory'yi uçan balon gazıyla doldurmuşum. Hayır, olamaz. Ben ne yaptım? Yarışı durdurun, yarışı durdurun.
Başlangıç çizgisinde yerlerini aldılar.
<laughs> Bitiş çizgisinde görüşürüz Rory.
Yeşil bayrakla harekete geçiyorsunuz. Bir, iki, üç,
Tabii şu yeni araba yakıtınla oraya varmayı başarabilirsen.
Hah, göstereceğim sana Maxi.
dört, beş,
Nasıl uçtuğumu göreceksin.
başla!
Yarışı durdurun, yarışı durdurun.
Hey, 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 hop, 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 hop. Aa, ne, ne, neler oluyor? Ne oluyor? U, u, uçuyorum. İmdat!
Vay be Rory!
Uçuyorum.
Dünyaya kuş bakışı bakıyorsun. <laughs>
Durdur şu yarışı Marşa, durdur şu yarışı.
Ha?
Rory nerede?
Havada süzülüyor. Tamirci Gürbüz, ne yaptın benim güzel arabama?
Ay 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 ay, olamaz. Yanlışlıkla onu uçan balon gazıyla doldurdum. Aa, olamaz. Çekici. Oh. Çekici, çekici. Şu balonu takip et. Yani arabayı diyorum, arabayı takip et.
Ah, yardım edin, yardım Yardım edin. Her şey karınca gibi görünüyor.
Ah, Rory giderek yükseliyor, yükseliyor. Oh, ah, umarım onu kaybetmeyiz. Ah, tamam, belki Heli yardım edebilir. Evet, Marşa'dan Heli'ye tamam, acil bir durum söz konusu. Rory havada süzülerek uzaklaşıyor. Yardım edebilir misin? Tamam.
Elimden geleni yapacağım Marşa. Heli kalkışa geçiyor.
Ben günün geri kalan kısmını ağacımda geçireceğim. Rory'nin beni burada bulmasına imkan ve ihtimal yok. Hı, hı. Ah, bu kadar da fazla ama. Yeter artık. Rory, buna inanamıyorum. Aa, oh, oh, oh.
Yardım edin.
Endişelenme Rory.
Yardım edin. Yardım edin.
Pervanemle havayı iterek seni aşağı indireceğim.
Yardım edin. Aa, e, evet, evet işe yarıyor. Aha, aşağı iniyorum evet. Evet aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum.
Çok güzel Heli, bundan sonrasını biz hallederiz.
Pekala.
Şimdi Rory'yi aşağı çek.
Uh. Uhu, yaşasın. Evime döndüm.
Aa, yaşasın.
<laughs> Evime döndüm.
Şükürler olsun sağ salim aşağı indin.
<laughs>
Rory ödüm patladı, iyisin değil mi evlat?
Cesaretin beni çok etkiledi Rory. Bu nedenle küçük Lucy'mi sana hediye ediyorum. Onu cesaretin simgesi olarak saklarsın.
Oh, çok teşekkür ederim Bay Karbüratör.
Tamamdır. Depodaki gazı tamamen boşalttım. Rory bir daha kesinlikle havada uçmayacaksın.
Ah, işte buna çok sevindim.
Sanırım Rory'nin egzozundan daha az duman çıkması için başka bir çare düşünmemizin zamanı geldi. Ne dersin?
Evet doğru söylüyorsunuz.
Ama sen de yan aynalarının arkasını güzelce yıkamayı ve motorunu temiz tutmayı unutmamalısın Rory.
Unutmam. <laughs> Rın rın.
<laughs> Güzel, güzel.
<laughs>
Hayır!
Oh.
Oh, oh. Bu Rory tepemin tasını attırmaktan büyük zevk duyuyor.
Böylece burada tek duman çıkaran ben olmuyorum. Gitme zamanı. Motor ateşle.
Ve Rory yarış pistinde hızla ilerleyerek Bay Karbüratör'ün öfkesini yatıştırdı. Umarız bundan böyle Rory temizliğine özen gösterir.
Rory o bir numara.